Kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak. Kader, Allah Teala'nın ezeli takdiridir. Allah Teala olacak her şeyi ezelde takdir etmiş ve olacak her şey levh-i mahfuzda yazılmıştır. Allah Teala kaleme kıyamete kadar olacakları yazmasını emretmiş, kalem de yazmıştır. Ancak bunlar olsun diye emretmemiş, olacakları bildiği için bunlar olacaktır diye yazmıştır. Allah Teala alimdir. Geçmişi, hali, geleceği, açığı, gizliyi, kalplerdeki her şeyi bilir. Onun ilmi her şeyi kuşatmıştır. Hayrı da şerri de yaratan Allah'tır. Kullardan sadır olan bütün fiilleri Allah yaratmaktadır. Allah Teala imanı, iyi amelleri sever, beğenir, irade eder ve yaratır. Küfrü, şirki, çirkin, kötü şeyleri ise asla sevmez, beğenmez. Ancak kul bu kötü fiilleri seçer, iradeyi cüz'iyesiyle tercih eder. Allah da bu fiilleri yaratır. Onun için kul küfründe, isyanında, yaptığı kötülüklerde mazur olamaz. Çünkü küfrü, isyanı kendisi seçmiş, Allahu Teala da halk etmiştir. Kişiler Allah ezelde benim için küfrü, isyanı takdir etmiştir. O takdir ettiği için ben kafir oldum, asi oldum diyemez. Çünkü Allah'ın ezeli takdirini hiçbir kul bilmemektedir. Kaldı ki insan levh-i mahfuzda yazılı olduğu için mümin, kafir, muti, asi olmuyor ki. Onların öylece olacağını Allah Teala bildiği için levh-i mahfuza yazmıştır. Kaza. Allah Teala'nın ezelde takdir ettiği şeylerin zamanı gelince kadere uygun bir şekilde meydana gelmesidir. Kaza iki kısımdır. Bir kazai mübrem. Hiçbir sebebe ve hiçbir şarta bağlı olmadan kesin olarak hükmolunan kazadır. İki, kazai muallak. Bir sebebe bağlı olarak meydana gelen kazadır. Çocuğun dünyaya gelmesi için evlenmenin şart olması gibi. Ancak kul kazanın mübrem mi, muallak mı olduğunu bilmediği için sebebe tevessül etmeli, bir kul olarak yapması gerekenleri yapmalı, yapmaması gerekenlerden sakınmalı, sonra da tam bir tevekkül içinde işlerin sonucunu beklemeli. Sonuç hoşuna gitse de gitmese de razı olmalıdır. Allah Teala peygamberleri vasıtasıyla bütün insanlara hak ve batılı, hayır ve şerri, haram ve helalleri, iman esaslarını, küfür, şirk ve nifakın kötülüğünü, öbür alemdeki ceza ve mükafatı, cennet ve cehennemi, hülasa olarak insanların dünya ve ukba saadetinin yollarını bildirmiştir.
Kullara yaraşan Allah'ın emirlerine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sımsıkı sarılmak, küfürden, isyandan, Allah Teala'nın yasakladığı şeylerden şiddetle sakınmaktır. Allah Teala'ya güvenip dayanmak, sadece ondan yardım dileyip sadece ona kulluk etmek, ona iltica edip ona dua etmektir. Ümitle korku arasında yaşamaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın dediği gibi, bir kişi cennete girecek denilse o ben olabilirim diye ümitlenirim. Bir kişi cehenneme girecek denilse acaba o ben miyim diye korkarım. Hülasa olarak Allah Teala'nın iradesi zatı ile kaimdir, ezelidir. Onun iradesi her şeyi kuşatmıştır. İradesinin dışında hiçbir şey meydana gelmez. Varlık aleminde mutlak irade sahibi sadece O'dur. Onun işi bir şeyi yaratmak istediği zaman sadece ol demektir ve o şey derhal var olur. Yasin suresi seksen ikinci ayet-i kerime. Allah Teala insana cüz'i irade vermiştir. İnsan bu iradesiyle hayrı da şerri de tercih edebilmektedir. Ancak insanda bu tercihlerini halk etme gücü yoktur. Kul sadece iradesiyle bir şeyi seçer, iradesini o şey üzerinde kullanır. Allah da kulun seçtiği, tercih ettiği fiili halk eder. Kafir kendi irade ve isteğiyle kafir olmuştur. Küfründe asla mazur değildir.